Göze hava üflendiğinde doğal olarak göz kırpma davranışı gösterir. Klasik koşullamaya göre hava üflenmeden hemen önce bir ses verilirse, birey kısa sürede ses ile hava üflemesi arasında bağ kurmaya öğrenir ve yalnızca sesi duyduğunda da gözünü kırpar. Buna göre klasik koşullama aşağıdakilerden hangisiyle tanımlanabilir? Evet, önce bir doğal uyarıcıya karşı yapmış olduğumuz tepkiyi daha sonra yapay dediğimiz, yani sonradan bizim ortaya koymuş olduğumuz davranışa da yapmasına, buna ne diyoruz biz? Defalarca denedik. Bu deneme yaptıktan sonra aynı tepkiyi göstermesine, yani davranışı aktarmaya, yapay uyarıcıya aktarmasına klasik koşullama diyoruz. Organizmanın doğal uyarıcı karşısında yaptığı bir davranışı yapay uyarıcı karşısında da göstermesidir. Evet, cevabımız A seçeneği. Beğenilen kişinin taklit edilerek model alınması, zaten taklit model öğrenme diyoruz. İstenilen davranış yapıldığında ödül verilmesi, bu da nedir? Edimsel koşullama. Problemin çözüm yolunda birdenbire bulunması, bunu ne diyoruz? İşte kavrayış yoluyla öğrenme, öğrenme. Deneme sayısı arttıkça hata oranının düşmesi, bu deneme yanılma yoluyla öğrenme biçimidir. Cevabımız A seçeneği. Eğitim biliminin öğretmen adaylarına ilk öğrettiği ilke, sınıfa girer girmez derse başlamak yerine öğrencilerin derse hazır hale gelmelerini sağlamaktır. Örneğin öğrenciler bir ders önce sınava girdilerse sınav sorularını tartışmaları için bir süre tanımlama, tanınmalı. Daha sonra işlenecek konuya ilişkin güncel bir olay ya da bir gazete haberi anlatılmalıdır. Böylece daha kalıcı ve etkin bir öğrenme gerçekleştirilebilecektir. Bu parçada etkin bir öğrenme için aşağıdakilerden hangisinin yapılması öğütlenmektedir? Evet. Yukarıda öğrencilerin derse hazır olması diyor. Zaten paragrafın içerisinde sorumuzun cevabı var. Ne yapılması gerekiyormuş? Öğrencilerin derse motive edilmesi, derse girişe hazırlanması gerekiyor. Evet, seçeneklere baktığımız zaman bireyin öğrenmeye hazır hale getirilmesi. Evet, güncel olaylarla, geçmiş, geçen dersteki konularla ve sorularla öğrencileri derse hazır hale, ya dinleyici pozisyonuna, onları derse motive etme pozisyonuna getirmemiz lazım. Cevabımız D seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisinde pekiştireç kullanılmamıştır? Pekiştireç bir davranışın kalıcı olabilmesi için verilen ödül veya cezadır. Evet, öğretmenin sorduğu soruları bilen öğrencilere sözlüden yüksek not vermesi. Evet, bu bir pekiştirmedir. Babanın çocuğuna ödevini tamamladığında bilgisayarla oynayabileceğini söylemesi. Evet, pekiştirme. Yöneticinin başarılı personele bir maaş ikramiye vermesi. Pekiştirme. Müdürün okul kulüplerinde başarılı olan öğrencilere teşekkür etmesi. Memurun amirinin verdiği görevleri yapması. Evet, görev verilmiş, onu yapması. Burada ödül veya ceza yok. Onun için burada pekiştireç yok. Cevabımız E seçeneği. Hayvanların çoğu daha doğar doğmaz kendi başlarına yaşayabilecek haldedir ve bunlar çevrelerine iyi bir şekilde uyabilirler. İnsan ise sadece refleksleri ve bazı basit koordinasyon tepkilerini öğrenmeden yapabilir. Bu tepkilere himaye edilmeden uyum yapmalarına elverişli değildir. İnsan yavrusu senelerce yaşadıklarına muhtaç kalır. Başkalarına muhtaç kalır ve kendisini geçindirmeye başladığı zaman öğrendiklerinden yararlanır. İnsan alışkanlıklar varlığıdır. Bu parçada aşağıdakilerin hangisinin öneminden söz edilmektedir? Evet, insan deneyim, tecrübe ve yaşantıların aktarılarak devam eden ve bunu hayatına uygulayan bir varlıktır. Hayvanlar ise içgüdülü, ona verilen içgüdüler sayesinde doğar doğmaz yürümeye başlar. İşte balıklar yüzmeye başlar. Ördek yavruları yine suda yüzmeye başlar. Bunlar onlara verilen hazır güdülerdir. İnsan ise bebeklikten itibaren ufak koordinasyon, basit refleks hareketleri yapar. Zamanla öğrene öğrene varlığını ortaya koyar. Evet, buna biz ne diyoruz? Öğrenme diyoruz. Öğrenme. Alışkanlıklar öğrenmedir. Yani geçmişteki basit başımızdan geçen olayları günümüzdeki olaylarla deneme yanılma yoluyla veya değişik zihinsel faktörlerle bunları, bu işleri yapabiliyoruz. Evet, cevabımız A seçeneği. Anne ve babalar çocuklarının nasıl davranmasını istiyorlarsa onlara öncü olmalı ve istenilen davranışları önce kendileri sergilemelidirler. Bu parçada sözü edilen durum istenilen davranışları edindirmede aşağıdakilerden hangisinin önemini göstermektedir? Evet, model alma diyoruz. Model oluşturma.
Birilerinden bir şeyler istiyorsak veya bir çocuğumuzdan o şekilde davranmasını istiyorsak önce biz kendimiz yapmalıyız ki çocuk bizi örnek alsın. Cevabımız D seçeneği. Örnek alma, model alma diyoruz. Kompozisyon derslerinde uzun cümleler yerine kısa ve öz cümleler kullanmamız istenir. Çünkü sözcük sayısı dokuzu aştığında okuyan cümlenin anlamını kavramakta zorlanır. Bu parçada öğrenmeyi etkileyen hangi faktörden söz edilmektedir? Evet, ne diyor? Okuyan cümlenin anlamını kavramada zorlanır. Evet, bunu önlemek için ne yapmamız lazım? dokuz sözcükten daha az kelimelerle cümle oluşturmamız lazım. Evet, öğrenilecek konunun özellikleri. Yani öğrenme, et, kavrama nedir? Öğrenmedir. Onu etkileyen faktör nedir? Cümle. Yani onların kısa ve öz sözcük kelimelerle ifade edilmesi lazım. Cevabımız B seçeneği. Ödevlerini yaptığından dolayı öğretmeni tarafından ödüllendirilen öğrenci belli bir süre ödüllendirilmezse ödevlerini yapmakta isteksiz davranacaktır. Bu parçaya dayanarak aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? Öğrenmede ödül etkili bir motivdir. Evet. Pekiştirilen davranışların görülme sıklığı artar. Evet, pekiştirme nedir? Ödül ve ceza ile davranışlara motive etme, davranışları kazandırma. Evet, iyi bir öğrenme için güdülenme gerekmektedir. Evet, ödül ve ceza nedir? Bir güdülenmedir. Kaygı düzeyi arttıkça öğrenme düzeyi düşer. Evet, bu doğrudur. Aşırı heyecan, aşırı stres öğrenmeyi güçleştirir. Ama yukarıda bundan bahsetmiyor. Ödülün öğrenciyi motive edip etmemesinden bahsediliyor. E seçeneği bir davranış ödülle öğretilmiş ve ödül ortadan kaldır, kalkmışsa davranışta sönme gerçekleşir. Evet, yavaş yavaş o davranışın ortadan kalkması gerçekleşir. Cevabımız D seçeneği. Cami avlularına serpilen yemlerle beslenen güvercinler yere herhangi bir şey atıldığında da hep birlikte avluya inmektedirler. Güvercinlerin bu davranışlarının temelinde bulunan genelleme için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir?
Evet, önce genellemenin tanımını yapalım. Genelleme, bir davranışa göstermiş olduğumuz veya bir et, tepkiye göstermiş olduğumuz davranışı benzerlerine de gösteriyorsak bu genellemedir. Evet, buna biz genelleme diyoruz. İşte bir öğretmene sergilemiş olduğumuz davranışı diğer öğretmene de sergilersek bu genellemedir. Yani öğretmenlere aynı tepkiyi göstermemiz bir genellemedir. Benzer uyaranlara benzer tepkinin verilmesi. Evet, genelleme dediğimiz şey budur. Benzer uyaranlar var ve göstermiş olduğumuz tepki de benzer. Bu nedir? Bir genellemedir. Benzer uyaranlara farklı tepki verilmesi, sönen bir davranışın bir süre sonra tekrar ortaya çıkması, hatırlama diyoruz biz buna, geri gelme diyoruz. Şartlanılan bir uyarıcıya verilen tepkinin ortadan kalkması, sönme. Önceki öğrenmenin sonraki öğrenmeyi kolaylaştırması, pozitif transfer diyoruz buna da öğrenme konusunda. Evet, cevap A seçeneği. Akşamları erken uyanması gerekirken uyanmayan bir çocuğa annesi uyumadan önce masal anlattığında çocuğunun daha hızlı uykuya daldığını ve uyuma sorunu çıkar, çıkartmadığını gözler. Artık çocuğunun uyumasını istediğinde ona her seferinde masal anlatır. Bu çocuğun öğrenme aşağıdaki öğrenme yollarından hangisiyle gerçekleşmiştir? Evet. Anne masal anlatınca çocuk uyuyor. Fazla yatakta uyanık durmuyor. Bunu öğrenen anne de ne yapıyor? Çocuk uyuması gerektiği zaman masal anlatıyor, çocuk da uyuyor. Bak, masalla şartlanma var. Doğal uyarıcıdan yapay uyarıcıya bir geçiş var. Yani şartlanma yoluyla ne yapıyor? Birey uykuya dalıyor, çocuk uyuyor. Onun için nedir? Koşullama yoluyla öğrenme. Evet, koşullama yoluyla öğrenme diyoruz. Şartlı öğrenme. Cevabımız E seçeneği. Bir öğretmenin öğrencisinin sınav kağıdında yaptığı düzeltmeler cezalandırıcı gibi görülebilir. Ancak bu düzeltmeler aynı zamanda bilgilendiricidir ve öğrenme için bir fırsat oluşturabilir. Öğrenci yaptığı yanlışları görür ve yanlışları tekrarlama olasılığı azalır. Bu parçada öğrenmeyi koşullandıran, kolaylaştıran hangi faktörden söz edilmektedir? Evet, öğrenci sınav kağıdını okuyor öğretmen. Öğrencinin yanlışlarını kağıt üzerinde öğretmen düzeltiyor. Yani doğrularını yazıyor. Evet, nasıl bir kolaylaştırıcı etki yapar bu öğrenciye? Evet, yapmış olduğu hatayı görür, yani doğrusunu görür ve onu pekiştirmiş olur.
Yani geriye doğru bir bilgilendirme kazanmış olur. Gerideki unuttuğu bilgileri hatırlamasında kolaylaştırıcı bir etken olur. Öğretmenin yapmış olduğu düzeltmeler. Evet. Bu açıklamadan sonra seçeneklere baktığımız zaman E seçeneği bilgilerin geri bildirimlerle sınanması, evet, kolaylaştırıcı bir faktör olarak karşımıza çıkar. Cevap E seçeneği. Bir yunus balığına kendisine her görüldüğünde geri doğru yüzmesini öğretmeye çalışan bir hayvan eğitmeni, yunus balığına bu hareketinden dolayı her seferinde bir balık vermiş ve sonunda yunus balığı istenilen davranışı göstermeye, göstermeyi öğrenmiştir. Buna göre eğitmenin yunus balığına verdiği balık öğretmenin öğrenmenin gerçekleşmesinde hangi rolü oynamıştır? Evet, davranış yapıyor ve arkasından bir balık ödül veriyoruz. Evet, bu nedir? Pekiştireçtir. Verilen balık öğrenmede bir pekiştireçtir. Evet, ödül pekiştireçtir, ceza da pekiştireçtir. Birisi negatif pekiştireç, birisi pozitif pekiştireç. Cevabımız C seçeneği. Bir futbolcunun gece hayatını sınırlamak isteyen yöneticiler futbolcuya gece dışarı çıktığında cezalandırırlarsa başarılı olamazlar. Ancak uykusuz kalmanın zararlarını, böyle bir yaşamın futbolcuya yakışmadığını, taraftarların da bundan hoşlanmadığını söyleyerek onu gece hayatından vazgeçirmeye çalışırlarsa daha başarılı olurlar. Bu örneğe dayanılarak aşağıdaki genel, genellemelerden hangisine ulaşılabilir? Evet, parasal ödül sözel ödülden daha etkilidir. Yani burada bir yukarıda kıyaslama yok ve ödülün çeşidi yok. Sadece ya, uyku düzenini kazanmaları için, daha başarılı olmaları için gece hayatından vazgeçmelerini isteme, ödüllendirme. Birey den- deneyimleri aracılığıyla sosyalleşir. Öğrenme model alma ve taklit yoluyla oluşabilir. İkna yoluyla benimsenmenin gerçekleş benimsenmenin gerçekleşmesi cezadan daha etkili bir yoldur. İyi bir öğrenme için her başarılı davranış ödüllendirilmelidir diyor. Evet, yukarıda ne vardır? Yani ödül veya ceza yerine onu ikna ederekten, yani yukarıda ne diyor? İşte uykusuz kalmanın zararlı olduğunu, futbol hayatını etkileyeceğini ve futbol oynamada yetersiz kalacağını, seyircinin bundan hoşlanmadığını, iyi futbol sergilemediğinden dolayı da Ya, takımda olamayacağını, yani futbol hayatının riske attığını söylediği zaman ne yapar? Futbolcuyu ikna etmiş olursun. Futbolcu da buna inanır ve uyku düzenine ve kendi hayatına da düzen verir. Cevap D seçeneği.